Selamlar arkadaşlar, ben drazing, yeni bir videoma hoş geldiniz. Aranızdan birçok kişi şunları söylüyordur. Aim'imi nasıl geliştirebilirim, nasıl yüksek ranklara çıkabilirim, nasıl böyle daha oyunda kendimi geliştiririm, tabi bu aim ne oluyor? Bunun gibi sorulara bu videoda cevap vereceğiz arkadaşlar. Sizler için e-sporculardan topladığım bilgilerle gün içerisinde nasıl antrenman yaptıklarına dair bir program çıkardım. Ve yaklaşık 9-10 tane aşamadan oluşuyor bu program. Onları göstereceğim sizlere. Hemen videoya geçmeden önce 800 TL değerinde 17.000 VP çekilişine katılmayı unutmayın. Link açıklamada var arkadaşlar. İlk olarak şimdi ne yapıyoruz abi? Günün ilk böyle maçına girmeden önce ilk önce böyle bir poligona giriyoruz. İlk yapacağımız şey 2 dakika boyunca eğimi hedefin üzerinde tutmaya çalışacağız. Ama ilk başta shift'li arkadaşlar. Şöyle mesela. Gidiyorsunuz ya. Bunun kafasının üzerinden çekmeyeceksiniz. Bir tane belirleyeceksiniz kendinize. Bu şekilde gideceksiniz abi. Öyle yani. Bir tane hedefin üzerinde 2 dakika boyunca böyle kalacaksınız. İkinci aşamamız birinci aşamamızın sadece hedef değiştirmesi olacak. Mesela böyle bakıyorsunuz ya. Hemen bir anda şuna geçip böyle, bir anda şuna geçip böyle. Ani refleksler için çok güzel bir aşama bu da arkadaşlar. Bu şekilde ikinci aşamamızı da bitirdik. Bunu da 2 dakika yapacaksınız. Üçüncü aşamamız herkesin bildiği o one tap çalışması. 5 dakika boyunca one tap çalışacağız. Zaten hepiniz yapıyorsunuzdur ama sadece bunu yaptığınız için belki de aim'iniz bu yüzden gelişmiyordur. Bu 9 aşamayı 10 aşamayı birlikte yaptığınızda daha iyi gelişir diye düşünüyorum. Şu şekilde arkadaşlar one tap'lerinizi atacaksınız. Öyle devam eder işte. Dördüncü aşamamız üçüncü aşamamızın devamı niteliğinde şu şekilde az önce one tap atıyorduk ya. Şimdi yer değiştirerek one tap atacağız. Fark etmişsinizdir. Hep böyle bir önceki aşama diğer aşamanın altyapısını oluşturuyor. Sizler için güzel bir program hazırladım. Tekrar söylüyorum. Şöyle hemen gösterelim. Bu şekilde devam eder yani. Bir 5 dakikada böyle yapacaksınız. Bu arada benim şöyle iki tane önerim var. Üçüncü aşamada olduğumuz yerde one tap'ti ya. Şunu şöyle yapabiliriz aslında. Ben bunu daha çok seviyorum. Cidden işe de yarıyor. Olduğunuz yerden böyle etrafınıza dönerek one tap atmaya çalışın. Gayet zevkli ve gayet kendinizi geliştirmek amacıyla. Diğeri de şu şekilde tam buraya gelip böyle yer değiştirerek abi şöyle atacaksınız one tap'lerinizi. Böyle bir de bu taraftan aynısını yapacaksınız. Bu iki tane aşamayı da böyle 2,5'ar dakika yapabilirsiniz. Mesela onları 5'er dakika yapacaktınız ya. Yarısında mesela birazını burada birazını orada one tap. Sonra yer değiştirerek one tap'in yarısı burada, 2,5 dakikası burada. Diğer tarafı diğeri burada. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bence daha faydalı. Arada böyle değiştirin ki daha aktif olun. Daha güzel olur bu şekilde. Hep aynı şeyleri yapmak zorunda kalmazsınız bu durumda. Ne çok konuştum ya. <laughs> Neyse diğer aşamaya geçelim. Beşinci aşamamız tekli flick çalışması. Şu şekilde bir oradan bir buradan böyle vuracaksınız abi. Flick atacaksınız. Böyle devam edecek abi. 6'ya geçelim. 6. aşamamız ikili flick çalışması. Gördüğünüz gibi böyle bir önceki aşamanın üstüne ekliyoruz her zaman dediğim gibi. Şöyle gösterelim.
Bu şekilde arkadaşlar yapabildiğiniz kadar yapın. Bu biraz zor. Çok fazla kendinizi zorlamanıza gerek yok. Bunu da 5 dakika yapın. Okeysiniz yani. Herkesin bildiği bir güzel peekleme mantığı var. Shoulder peek abi. Şöyle çıkıp peekleyebilirsiniz. Şöyle bunu 2 dakika yapın böyle. Veya böyle yapmak istemiyorsanız, biraz daha yakın olayım diyorsanız şöyle hemen ajanımızı değiştirelim. Sage alalım abi. Sage aldıktan sonra şöyle bir duvar açın abi. Şöyle. Buradan böyle shoulder peek atmaya çalışın. Yavaştan yavaştan. Önünüze kim çıkarsa onları öldürmeye çalışın ama benim pingim var galiba. Aynen böyle shoulder peeklerinizi atın abi. Gördüğünüz gibi bazen kaçırabilirsiniz. Bunu da 2 dakika yapın. Bazen 5 dakikada çıkarabilirsiniz. Çok önemli bir peek bildiğiniz üzere. Eğer rankınız altın veya daha aşağısıysa arkadaşlar şunu uygulamalısınız. F3'e basıp buradan orta ayarlayıp hazır diyerek en az 5 dakika yapmalısınız ve en az da 20 kişi, yani 20 tane botu öldürmelisiniz. Şöyle gösterelim. Ben tabi hızlıya alışmışım ya. Zora alışmışım ya. Yavaş yavaş götürünce bir an tereddütte kalıyorum. Yani o şekilde bu şekilde devam edebilirsiniz. Eğer liginiz plat veya daha üstüyse şöyle göstereyim. F3'e basıp zor yapıp en az burada 10 tane 12 tane öldürmelisiniz. Ve yine 5 dakika yapmalısınız arkadaşlar. Göstereyim hemen. Bu şekilde arkadaşlar ani refleksler vererek en az böyle 10-15 tane vurmalısınız. Tabi plattan elmastan daha üst seviyesiniz. En az bir 20'yi denemelisiniz diyeceğim. Yani 5 dakika böyle her gün yaptıkça böyle gelişeceksinizdir eminim. Şimdi diğer aşamamıza geçelim. Abi son olarak bunların hepsinin böyle meyvesini vermek istiyorsanız ölüm maçı girmelisiniz. Eğer birinci, ikinci bitirirseniz bir 2-3 tane yeterli ama eğer ilk 5'te, ilk 10'da falan, 10 ne lan? İlk 5'te falan oluyorsanız eğer böyle bir en az bir 5 tane atmalısınız. Böyle en azından bir tanesi aralarından birinci bitirin ki böyle aim'inize kendinize güvenin, özgüveniniz sağlam olsun. Ondan sonra da rank maçlarınıza girmeye cesaret bulursunuz diye düşünüyorum.
Deney tamamlandı. Geberdi. Bir hatadan ibaretti. Pes et. Dört leş.
Arkadaşlar verebileceğim tavsiyeler bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.